Her gün sıklıkla kullandığımız bir ifadedir göz açıp kapayıncaya kadar ifadesi. Göz açıp kapamak bu anlamda çok küçük ve bir anlık bir zaman dilimini ifade eder. Sağlıklı bir insan dakikada yaklaşık on kez gözünü kırpar. Peki göz kırparken ne olduğunun farkında mıyız? Bir göz doktoru olarak bunu anlatacağım. Göz kırparken ne olduğunu anlamak için öncelikle gözyaşını anlamak gerekmektedir. Her iki gözümüzün üst dış kısımlarında birer tane gözyaşı bezi bulunmaktadır. Gözyaşı bezlerimiz düzenli olarak gözyaşı salgılar ve bu gözyaşı göz yüzeyinde belirli bir tabaka halinde sürekli varlığını korumak zorundadır. Gözümüzün yüzeyinde gözyaşının ince bir tabaka halindeki varlığı üç nedenle çok önemlidir. Bunlardan birincisi göze gelen ışığın kırılacağı pürüzsüz bir yüzey oluşturmaktadır. Yani düzenli bir gözyaşı tabakası net görmemiz için çok önemlidir. İkincisi, gözyaşı tabakası dış çevreden gelen zararlı materyalden gözü korumaktadır. Üçüncüsü ise gözün nemli kalmasını sağlamak ve yüzeyel göz dokularının kurumasını engellemektir. Peki üretilen gözyaşı sürekli gözde kalır mı? Elbette hayır. Gözyaşı alt ve üst göz kapaklarımızın iç kısmında bulunan iki adet delikten gözü terk eder ve gözyaşı kesesine girer. Gözyaşı kesesinden ise bir kanal vasıtasıyla buruna geçerek gözü tamamen terk eder. İşte göz açıp kapamak buraya kadar anlattığım gözyaşı işlevlerinin devamı açısından çok önemlidir. Göz kapaklarımızı bir arabanın sileceklerine benzetebiliriz. Her göz kırptığımızda göz kapakları kapanırken gözyaşını göz yüzeyi üzerine pürüzsüz bir şekilde dağıtmaktadır. Bu şekilde göz yüzeyinde sağlıklı bir gözyaşı tabakasının varlığı göz kırpma ile gerçekleşebilmektedir. Göz kırpmanın ikinci aşamasında ise aşağı inen üst göz kapağı tekrar yerine dönmektedir. Göz kapağı yukarı doğru çıkarken gözyaşı kesesi içerisinde negatif bir basınç ortaya çıkmaktadır. Gözyaşı kesesindeki negatif basınç göz yüzeyinde bulunan gözyaşı üzerinde vakum etkisi göstererek fazla gözyaşının üst ve alt deliklerden gözyaşı kesesine geçişini sağlamaktadır. Göz kırpmamız üç farklı mekanizma yoluyla ortaya çıkmaktadır. Bunlardan birincisi spontan, yani irademiz dışında olan ve nefes alma ve yediğimiz besinlerin sindirilmesi gibi beyindeki bazı merkezler tarafından kontrol edilen bilinç dışı göz kırpmasıdır. İkinci göz kırpma şekli ise refleks göz kırpmasıdır. Bu göz kırpması göze temas eden bir dış uyarım sonucunda ortaya çıkar.
Biraz önce bahsettiğim kendiliğinden olan göz kırpma gibi irademiz dışında olur, ancak kendiliğinden olana göre gözümüzü korumak için çok daha hızlı gerçekleşir. Üçüncü mekanizma ise istemli göz kırpmadır. İstediğimiz zaman ve sadece istemekle kalbimizi durduramayız ama gözümüzü kırpabiliriz. Göz kırpma sayesinde sağlıklı görebiliyoruz. Bu mekanizmanın bozulması körlüğe kadar gidebilen sorunlara neden olmaktadır. Yani göz açıp kapayıncaya kadar çok şey oluyor ve bu küçük zaman dilimi içinde olan ve çok karmaşık mekanizmalarla beyin tarafından yönetilen bu mükemmel sistem bizim dış dünyayı görmemizi sağlıyor.